Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Mahmut. Bizim kankamız. Benim adım Rüzgar.
Benim adım Mahmut.
Benim adım Deniz.
Şimdi gördüğünüz gibi buradaki malzemeleri inceleyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi buradaki bisküvitleri buraya atacağız. Nereye gelirse onu alıp tatacağız. Ben başlıyorum.
Nimet çöpe gitti be.
Sirke mi geldi?
Sirke geldi. Ay canımın, canımın içi kurban olayım.
Hayır ya. Hayır ya.
Kurban olayım.
Oh.
Kurban olayım. <laughs> Deniz ya. Deniz. Bir de parçalı da gitti.
Ya. Abi ya.
Bir parçası gitti oğlum.
Aa.
Gitti sosa bassın.
Ben önce...
Alamıyor ki. Böyle tut.
Yok lan. Bu başka bir şey. Tamam.
Ben de bu sefer.
Oğlum nasıl yaptın ya?
Süt, süt ya süt. Çok güzel. Aa, bir de ona karıştırılacak ya.
Hadi hadi hadi.
Abi süt çok mantıklı ya. Zaten sütle uğraşıyor bu. Hem çikolatalı süt hem de kırmızı süt.
Oğlum sirkenin
Deniz
Kral ya.
tadını alıyorum.
hadi.
Süt kral ya.
Evet bence de.
Süt kral ya. Kral kral.
Kanka bence buraya gelmesini öneririm.
Biz gazlı içecek içemiyoruz çünkü. Abi göremiyor ki adam.
Görünmüyor oğlum. Bakın dostlarım.
Ha, çok güzel tadı ya.
Dostlarım bakın. Bayağı.
Canım çekti şimdiden ya.
Benim de canım çekti zaten, sadece sütten içiyorum.
Rüzgar şimdi sende.
Benim de şu süt.
Tatlım.
Dur, çekilin yüklenmeyin efendim. Göremiyorum.
Ya of çok şanslısınız ya.
<laughs> İlk önce getirmem lazım kankacığım.
Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Şimdi ben de rüzgar çekil gari.
<laughs>
Ya of!
Kanka kola içelim var ya.
Üstüne eğilmeden.
Ne?
Tamam. Sevdin mi lan?
Hı?
Bu nasıl sevdin lan? Sıra değil sende. Ne bak be. Yes! Yes! İkinizin şansı çok kötü. Oğlum kola çok iyi.
Evet kanka kola bayağı iyi.
Şöyle nasıl kola?
Güzel güzel.
Yes!
Of oğlum ya. Hep bir kere de süt geliyor, bana bir kere süt gelmedi.
Rüzgar üstüne eğil. Kenara geç.
Sirke.
Şans hadi. İyi şanslar diliyorum.
Ne yazıyor?
İyi şanslar dilerim kankacığım. Yüz ifade çok iyi bekliyorum.
Tamam, imkansız.
İmkansız değil kanka.
Sirke. O net sirke. Oo.
Bakayım. Zeki. Jolly. Oğlum Jolly çok iyi. Ben bunu bitirmem zorunda değilim ki. Çak. <laughs> Kanka hiçbir tadı yok ki. Ben yapacağım kanka, ben yapacağım. Dur çekilin.
Evet. Gözden sonra.
Ben düz tutturmam lazım.
Dur ben bir tane.
Ne oluyor ya?
Ya. Oh, rüzgar ya.
<laughs> Abi bana iyi. Kanka vişne suyuna geldi.
Tamam, vişne suyu iyidir. Her zaman iyidir.
Kanka düşün böyle.
Bakayım bir tadına.
Güzel mi? Bak İfadem bana yanlış diyor bak.
<laughs>
Yuvarlayarak.
Yes! Oğlum kola geldi, ne diyorsun?
Kola çok iyi.
Kola geldi ya.
Evet kanka, kola çok iyi değil mi?
Ben de bir dahakine kolayı burada sarayım mı ya?
Sonuçta
Hadi kanka.
Dur çekilin çekilin.
Tamam
Batırarak at.
Gene olmuyor.
Bu şekilde kontrol. Yuvarlayarak at.
Hocam.
Gelirse
Olmuyor ya. Düşüyor hep. Allah savruldu olmuyor.
Ya Rüzgar.
Abi atamıyorum bir türlü. Ortaya ben geçmem lazım o zaman. Hep ters düz takla.
Ya Rüzgar hep süt geliyor sana ya.
Ters düz takla.
Düşmanı haklı. O öldürme videoları.
Oreo.
Kanka gazoz geldi kanka.
Tamam, gazoz iyidir.
O iyidir ya.
Gazoz asitli içecek.
Evet. İnşallah güzeldir.
Güzel mi ya? Gerçekten o kadar güzel mi?
Değil.
Oldu, oldu.
Kötü kötü.
Deniz sende.
Oldu Esra. Oldu. Yuvarlak at, yuvarlak.
Ben bu kırık.
bırak onu o zaman.
At bakalım.
Sirke geldi.
Gazoz geldi.
Ay sirke gelmedi kankala. Abi siz şurada. Gözüme diktim şunu. Alın.
Rüzgar sende.
Çekilin ortaya ben geçeceğim.
Ya nasıl atmaya basıyorum Rüzgar?
Bana hiçbir şey denk gelemez. Alıkoyamaz benden bu.
Ya hiç sütlü takmadım ya.
Yes!
Yes kanka, bu sefer taptım.
Kola. Kola geç kola. Abi bana hiç şunlardan gelmedi. Sadece süt geldi ya.
Le şans.
Abi çok süt içince.
<laughs> Aynen.
Bir daha düşüren olursa sirkeye atıyorum.
Niye?
Ay.
Yemin et.
At.
Sirke bende Rüzgar.
Hayır sirke değil. Dışarı gider.
Şimdi.
<laughs>
Oo.
Hadi Rüzgar.
Ah, kalbim.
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 Kalbim beni hüsrana uğratma.
Üstüne eğilme.
Hani
Gel tepsinin üstüne gel.
billahi
Bu hep biz şanslıyız.
O kadar kötü mü lan?
O da kötü lan.
Kötü.
Puh. O kadar kötü lan. Ya.
İnşallah dışarı atmazsın kankacığım.
İnşallah dışarı dışarı dışarı.
Yes. Ne bu? Ne bileyim.
Dışarı git, dışarı git.
Ne bileyim.
Abi dışarı gitsin ya.
Uğratam hangisi benim de?
Ay şu. Bak buradaki.
Tamam.
Aa, o benimdi lan.
Hayır.
Kanka sirke çıktı la. Aa sirke değil ya.
Bak bak. Öyle sirke şeyde olmasın ya. Sirkeye vurursak olsun. Negro değil bir kere bu. Sirke orada. O zaman oraya atmaman gerekiyor.
Benim.
Dışarı git.
Soda.
Sirke, sirke, sirke.
Hayır soda soda.
Soda soda.
Soda.
Abi size hiç sirke mi gelmiyor?
Gelmiyor.
Rüzgar son.
Kusmanın kötüsü olamaz.
Kötü mü bende?
Hayır!
Sirke.
Düştüğü için sirke.
Abi bir yudum almayacağım. Bir yudum.
Hepsini ye.
Rüzgar onunla değil.
Oğlum sen benim.
Hepsini ye. Hepsini ye.
<laughs> Abi bakamayacağım ya.
Tamam sen de.
<laughs> Uy, inşallah sirkeye gelmez. Sirke değil, sirke değil.
Kanka.
Abi sirke bana mı gelir hep?
Kanka sirke değil o ya.
Evet, sirke değil.
Abi bir daha süte vurmak istemiyorum ya.
Bu ne
Sirke değil.
Hep dışarı gidiyor.
ya?
Sirke değil.
Rüzgar sana.
Ne?
Masaya düşüyor bardaklar. Tamam.
Ben de bu sefer.
At Deniz.
Olmadı.
Dışarı git Allah'ım. <laughs> İçeri gitmeliyiz abi.
Abi düzgün atıyor.
Bir daha sayayım.
Bu acılı. Çek.
Bak düşen artık sirke olmasın.
Bak böyle atalım, böyle atalım.
Ya ben şanssızım o zaman.
Soda. Soda, soda. Ben bunu atınca direkt tut. Abi bak çok hızlı yapmış. Allah'ım 1 metre. Tamam.
Ya siz böyle atıyorsunuz. Ben hep böyle attım.
Kola. Yes baby. Biz en azından şanslıyız kanka.
Oha çok güzel kola ya.
Kanka bize sirke gelmedi baba. Pir çın çın çın.
Bakayım ağzındaki bitince.
Arkadaşlar bizim kanalımızı izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve like atmayı unutmayın. 50.000 like gelirse bu videonun ikincisi çekilir. Bir de Mahmut teşekkür.
Arkadaşlar kanalımızı izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Ben Deniz Rüzgar'ın en yakın arkadaşlarıyım.
Bay bay.
Bay bay.